Tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Hop hopun olsun oğlum, gül topun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum. Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Ev süpürür toz ede, hamama gider naz ede. Eli ayağı kir içinde yıkamam diye naz ede. Eli ayağı kir içinde yıkamam diye naz ede. Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni.